Eski kitap deyince ben önce bir kokuyu hatırlıyorum. Sonra cildi hatırlıyorum. Kitap ciddi bir şey yani. Ve ilk sayfayı açıyorsunuz, kapağı açıyorsunuz, karşınıza <clears throat> bir kağıt çıkıyor. Hem cildin içerisinde hem kitabın ilk sayfası gibi. İlk Ebru ile ilişkim böyle başlamış. Tabii onun Ebru olduğunu bilmiyordum ben. Esasında o bir matbaa Ebru'suymuş. Avrupa'dan gelen bir kağıt imiş. Ama o bir Ebru imiş aynı zamanda. Niye böyle söylüyorum? Çünkü yetiştiğim zamanlar özellikle 40'ların sonu, 50'lerin başı bu sanatların adeta hiç bize temas etmediği bir dönem idi. Küçük, kapalı evlerde belki icra ediliyordu, belki icra edilmiyordu. Çünkü hayatın dışına itilmişlerdi bunlar. Bunlar derken kitap sanatlarından bahsediyorum. Tabii başta hat, tezhip, ebru ve cilt. Bunlar Türkiye'nin modernleşmesinin karşısında giderek çok daha mütevazı, çok daha küçük ölçekte kaybolmuş gibi idiler. Belki çok özel insanlar ilgileniyorlardı ama benim bu esrarengiz kağıtlarla ilişkim eski kitaplarla başladı. Eski kitap deyince ben tabii camlı kitap dolaplarında hatırlıyorum. Biraz kendine özgü kokusu olan, her zaman açılmayan, buzlu camların arkasında duran eski kitaplar. Bunlardan bir tanesi merhum pederin bizim Beyazıt'taki evimizde vardı. Bir tanesi de anneannemin Atikali'de ki ahşap evinde duruyordu. O dedemin kitaplarıymış. Ben merak ediyordum. Yazıyı okuyamasam da kitaplara meraklıydım o zamanlarda. Açar bakardım. Sonradan bunların birer Avrupa matbu Ebru olduklarını anladım. Böyle başladı macera. Hala hafızamda, göz hafızamda onun renkleri, yeşilleri, sarıları, az kırmızıları hafızamda hala fotoğraf gibi duruyor. Ebru'da seküler konuşayım, tanrısal bir dokunuş var. İnsan bir yere kadar götürüyor. Ondan sonrası yaratılmış kainat ile insan arasında bir köprü. Fizikçiler yüzey kuvveti diyorlar, yüzey gerilim kuvveti diyorlar, doğru. Ama hiçbir Ebru diğerine benzemiyor. Ve siz iradenizle, kendi kararınızla, kendi sununuzla bir yere kadar götürüyorsunuz. Sonra Ebru kendi dengesini buluyor. Tabii bunu ben çok sonra düşünmeye başladım. Bu duygusallığa çok sonra vardım diyebilirim. Ben yaptım, Diyemiyoruz hayatın tümünde. Ebru bunun çok canlı bir örneğidir. Bir süre sonra o kendi dengesini buluyor. Ve bir süre sonra da kağıda geçtikten sonra da kayboluyor. Bu da bana çok güzel gelir yani. Biz yaşarız, biz anı yaşarız. O an geçtikten sonra o ana ait her şey kaybolur. Nereye gidiyor? Hafızamıza gidiyor. Ben hafızayı ikiye ayırıyorum. Zihin hafızası, gönül hafızası diye. Ebru belki önce zihin hafızamıza geliyor. Mekan itibariyle, insanlar itibariyle. Biz çünkü mekanı ve zamana bağlı yaşayan mahluklarız. Ama esas itibariyle Ebru'nun bıraktığı bedi'i haz gönül hafızamızda hala duruyor. O bakımdan Ebru'yu seviyorum. Hayatı aksettiriyor. Ol emrini aksettiriyor Ebru sanatı. Yani ol emri malumunuz biz İslam medeniyet tasavvuru açısından değerlendirirsem şöyle görmemiz lazım. Biz Allah'ın mahluklarıyız. Aynı zamanda yeryüzündeki halifesiyiz. Kendi esmasından, yani her biri bir sıfata tekabül ediyor, bize kısmen vermiş. Eskiden çocuklara isim konurdu. Abdülbaki, Abdülkadir gibi, Abdülhamit gibi. Sonradan bu abidler kaldırıldı. Kadri oldu, Hamdi oldu, Baki oldu. Şimdi onlar da konmuyor ya. Dolayısıyla biz bir yere kadar götürüyoruz hayatı. Ama ondan sonra hayatın ve ölümün sahibi var. O bize yön veriyor. Kaderimizi o çiziyor. Ebru bana hep bunu hatırlatmıştır hayat boyunca. Ebru yapan çok yakın dostlarım oldu. Çok tecrübeli insanlar, çok güzel sanatçılar. Ama onlar da bir yere kadar hadiseyi götürüyorlar. O yerden sonra hadise adeta bir başka istikamette sanatkarın ihtiyarından çıkıyor. Bir de Ebru suda oluşan bir hadise. Kağıda geçtiği anda suda bir şey kalmıyor. Hep bana şeyi hatırlatır. Seyreylediğim eşkali hayatı, ben havzı hayalin sularında, bir aksi mülevvendir anın için, arzın bana ahçarı nebatı. Aksi mülevven, renkli akis. Hep bana bunu hatırlatır.